Evet arkadaşlar, sonu buldum. Ön ayarmış. Ön ayarı tıklayınca yapıyoruz. Bakın şuradaki ön ayar. Ön ayarı tıklayınca oluyor. Oğlum bakın arkadaşlar, ben tilkiyi fullledim. Bak. Tilkinin ne hali? Tamam mı? Böyle saçma, kötü. Tilkinin ikinci haline bak. Bir dakika, bunun diğer hali neymiş? Bu daha iyi. Bu daha iyi. Bir sürü karakter var. Olmuyor. Free Fire Max ne? Ben onu çözemedim Free Fire Max'ı. İlk hali. İkinci halini de ekleyek. Bir fark yok. on bin para biriktirip bir dakika arkadaşlar. Ben bir ayarları halledeyim. Şimdi devam ediyoruz. Yani. Bunun bu tilkiye baksanınca bir iyi oldu. Daha havalı. Bir sürü mamam vardı. Hepsi gitti. Neyse, çok güzel. Şimdi on bin para bekleyip bir tane daha kostüm alacağız. Ya da kostüm, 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 kostüm alıp alıp duracağım. Bakın kardeşim. Oğlum adamların böyle eşyaları var bak. Ben nasıl yapacağım bunları? Ben katan istiyorum. Bu ev benim. Artık orada mı doğacağım? yedinci yıl dönemi biliyoruz. Soda içiyorum arada, öyle ses gelir. Bu uçak buradan mı çıkıyor? Bu ne? Kara deliğin içine girecek. Ne yapacağız? Pilot mu taşıyacağız? Oğlum niye kaydedilmedi? Niye ben hala bu mor paraşütlüyüm? Hemen al al al. Ne var ne yok hepsini.
Şimdi. Buradan alabiliyorsun. Bir bir şey satılıyor. Ben ne aradım? Aa, alan alan dışı gelmeden hemen yapabiliyormuşuz. Tamam, güzel, öldük. Ama çok hızlı öldüm ya. Ne ara öldüm ben onu anlamadım. Başlar başlamaz öldüm. Şuna bir çıksam ya. Oo, tabancam var. Pat pat. Pat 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 pat. Sürülütmüş oldu. Hemen kaç. Kesin orada biri var ya. Para para para. What's the para? Para var. Al, parayı aldım. Para dediğim cebim dolu kadın. Herkesi tekleyeceğim. Herkese tekleyeceğim. Kanks neredesiniz? Kankalar. Oğlum. Bayağı leş alacağız şimdi. on kişi yaşıyor şu an. Sen ölür müsün kanka? Kanka öl. Pat. <gasps> Hayır. ellinciden kırkıncı nasıl olabiliyorsun? Ya geri ya. Kaybettik. Bronz üçü tamamlamak sanırım çok zor olacak. Şöyle bir sıkıntı var. Adamı sıktığımı duymuyorum yani. O yüzden müziklerimi etkinleştireceğim. Oyun bekle. Ses.
Battle Royale'de
Tarzını konuş. Yıl, yedinci yıl dönümü ne? Bir de oyunu nasıl işten oynuyoruz böyle işten işten. Ben işten oynuyorum. Bayağı izlenme oluyor mu? dört görüntülenme falan, beş görüntülenme falan olmuşum. Yeni videom yayında, hemen izleyin. Böyle video listesi ayarlayacağım. O da hangi oyunları oynadığım falan gözükecek. Brawl Stars oynadıysam ayrı bir yerde. Roblox oynadıysam ayrı bir yerde. Free Fire oynadıysam ayrı bir yerde olacak tamam. Hepsinin karışık olmasını istemiyorum. İnsanlar anlasın yani. Birinci bölümden sonra. İyi basit bir şekilde al. Al. Uy, ne oldum ne lan ne lan. Birinciliğe doğru gideceğiz. Kesinlikle. Gel gel. Neredesin lan? Onu öldüreceğim. Nerede lan bunlar? Hadi herkes birbirine karışın. Ben burada kaçıyorum. Loot alıyorum. Tamam. Geri gelirsem. Çok iyi. Video biter diyeceğimi sanmıyoruz değil mi? Anne bir dur. Çıkıp. Bana vuramazsın ki, bana vuramazsın ki. X D. Ne oldu? Öleceğimi sandın değil mi? Ölmem ki. Beni öldüremezsin bro. Kardeş sen de gel. Gel gel. Gel gel sen de gel sen de. Ha? Geliyorsan gelirsin. Ne oldu? Şşş. Bakın arkadaşınız ölüyor. Yardım edin. Oğlum, basacağım bas. Hayır. Kaçıncı oldum?
otuz dört ne ya? En azından kırk değil. Adamlarda öyle bir silah var ki. Yani beni yok ediyorlar. Hani adamlar bir dokunuyor bana. Bu tık yok. Acaba hoca böcekli karakterin... Ya ben bu oyunda şeyi merak ediyorum böyle. Hani şey var ya. Eee P U B G'de var ya böyle. Kanal seksen var. Şimdi deneme yeri. Hani orada silahları deniyor. Araba falan sürüyorum. Arabalarını sürüyorum. O yeri nereden yapacak? Hiç bilmiyorum oyunu. Ha, haritaları görüyoruz buradan. Neler neler görebilecekmişiz diyor. Tamam.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Ben sanıyordum ki böyle o oyunda böyle kapak fotoğrafı halletmek için oyunun e, bir tane bölümün fotoğrafını çekmem lazım. Zaten bir tane bölümün böyle noktasına hani ne e, böyle istediğim gibi ayarlarsam oradan zaten kapak fotoğrafı olarak geliyormuş. O yüzden ben kapak fotoğrafı falan yapıyorum. Ama daha iyi kapak fotoğrafı yapmak. Oha, o ne ya? Portal buldum. Girmeli miyim? Beyler girek mi? Beyler. Giriyorum. Girdim. Mini Daruk mu? Oğlum ben nereye geldim? Beyler. Mini Daruk. Ha. Oğlum Mini Daruk'ta da öldürüyorum insanları. Ama sana birbirlerimizi öldürmek. Burada haritalarımız var. Oğlum Mini Daruk ne güzelmiş. İnsanları görebiliyor muyuz küçükleri?
Haritayı ışınlandım. Ne oluyor? Oğlum ben Mini Doruk'tan başka bir yere geçtim. Hayatım, oğlum bu yedinci yıldan ölmüş. Nereye geldim? altı yüz. bin. Hmm. Kanka ben bunu alıyorum. Boş olmuyor. Boş olmuyor. Boş hiç olmuyor. Boş olmuyor. Boş olmuyor. Boş ol. Ben ne alacağım? Yumruk mu satacağım? Ya bana versene silahını. Ya kanka silahım yok. Oğlum bende niye üç yüz tane var? Bana sıkma, bana sıkma. Bana sıkma. Bana sıkma dedim sana. Bir dakika ya, şöyle bir şey yaparsak ne olur? İlla geri gideceğim değil mi? Oğlum ben nereye gidiyorum? Oradan silah alabiliyormuşuz. Oğlum ben anlamadım ki hiçbir şey. Silah da alamadım. Silah. Abi. Yine Daru'ya gittik, hiçbir şey olmadı. Vallahi anlamadım. Kafam dönmüyor. Kafası gitti karakterin bile. Beyni, beyinsiz oldu. Hemen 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 koş içeri gel. Bakın.
Double kill.
Tava istemiyorum ben. Tavayı sevmiyorum ben. Katana seviyorum. Vallahi konuşamıyorum oyunda. Gel gel. Gel gel kafana vurayım. Gel gel. Ölü. Oğlum ne oluyor? Hayır. Gibisi yok. Beyler vallahi öleceğim. Beyler ölüyorum. Bakın vurmayalım birbirimize. Bak vurmayalım diyorum. Bak vurmayalım diyorum. Ne diyorum? Ne diyorum ben?
Quadra kill. Dominating.
Tamam tamam bekleyin. Sakin olun. Sakin ol. Gel gel. Gel gel. <gasps> Abi bir dokunuşla satın öleceğim. on üçüncü oldum. Ya. Şimdi Roblox videosu atacağım. Onu izleyeceksiniz. Hadi görüşürüz.